Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi'llezî cealena minel mutemessikîne bi vilayeti Ali ibn Abi Talib aleyhisselam. Muhteremler, bayramınız mübarek olsun. Her gününüz bayram olsun, her gününüz huzurlu olsun inşallah. Gün önemli bir gündür. İslam aleminin en büyük bayramıdır desek yeri var. Yer aleminden daha fazla gök aleminde önem verilen bir gündür. Çünkü peygamber makamının devamı imametledir. Nasıl ki peygamber makamının önemi var, imamet makamının da önemi vardır. Bu hususta Kur'an delillerimiz mevcuttur. Aklı delillerimiz mevcuttur. Hadis delillerimiz var ki imamet olmazsa din ayakta kalmaz. Din ayakta durmaz. Demin okumuş olduğum ayet-i kerime Bakara suresinin yüz yirmi dördüncü ayet-i kerimesinde imamet makamının ne kadar yüce olduğunu Allah buyuruyor. Kâle inni câilüke linnâsi imama. Hazreti İbrahim aleyhisselam nice sınavlardan, nice imtihanlardan geçtikten sonra Allah buyurdu ki seni imam karar kıldım. Cailüke linnâsi imama. Dikkat edilecek bir nokta var. İmamı Allah tayin eder. Birileri gelip de halife tayin ederek, birileri gelip de imam tayin ederek senin haddine ne? Birileri peygamber tabi, tabiri caizse tayin edebilir mi? Avrupa, Asya toplanın, bugün bir peygamber tayin edeceğiz. Senin böyle bir yetkin yok ki. Allah peygamberi tayin eləyər. Peygamberi tayin eden Allah, peygamberin makamında oturacak imamı da tayin edecektir. İmam Allah tarafından tayin olunması lazımdı. Nice imtihanlarda geçtikten sonra herkese imamet verilmez. Ehdim zalimlere yetişmez. Herkes imam olabilmez. Millet seçti diye birileri gelip imam olabilmez. İnni cailüke linnâsi imama. Allah tarafından seçilmesi lazımdı. Demin telafet edilen ayeti kerimede ya eyyuhar resul Belliğ ma unzile ileyk min rabbike ve in lem tef'al fema bellagte risaletehu vallahu ya'simuke minen nas. Ayet tehdit içerir. Ayet Allah'ın, Allah peygamberini tehdit edir. O da o peygamber ki eşrefil enbiyadır, hatemül enbiyadır, hatemül murselindir, Muhammed el Mustafa'dır. Tehdit edir. Allah peygamberini tehdit edir. Ya bunu diyeceksen veyahut da peygamberlik vazifeni yerine getirmeyipsen. Böylesine bir tehdit. Hiçbir tehdit peygamberi bu aya kadar peygamberi tehdit etmemiştir ki illaki diyeceksen diye. Ve ayetin devamında buyurur ki Vallahu ya'sumuke minen nas. Korkma peygamber, Allah seni koruyacak insanlardan. Meğer peygamber korkurdu. O peygamber ki müşriklerden tek başına cihad etti, tek başına mücadele etti. Nice savaşlar kazandı. Korkma yoktu peygamber. Allah peygamberi korkmaz. Ali gibi birisi buyurur ki ben peygamberin yanı başında savaştığım zaman kendimi emniyette hissedirdim. Peygamberin böyle bir cesareti vardı. O zaman peygamberi korkutan neydi? Peygamberi korkutan buydu ki millet kabul etmeyecek. Kabul etmeyecekler ve öyle de oldu. Bakın bakın ya Ali diyenler iki gün sonra tabiri caizse altlarından su çıktı. Velhasıl imamın tayini Allah tarafından olması gerekmektedir. Başkası bir tarafından olmaz. Allah tayin etmesi lazımdı. Peygamber duyurması lazımdı. O zamanki duyurdu, o zamanki Ali Aleyhisselam'ın o Gadir-i Hum'da elini gökler alemine kaldırdı ve buyurdu. Men kuntum mevla fehaza aliyyun mevla. Allah ayetini gönderdi. Maide suresinde El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti. Ey peygamber bugün, bugün yani Gadir gününde ekmeltu lekum dinekum, dinim kemala yeni erişti. İslam'ın temeli bellidir. Hacdı, oruçtu, namazdı, zekattı. Bunlar gelmişti. Ama din kemale ermemişti. O zamanki Gadir-i Hum'da vilayet açıklandı. Mevlel Muvahhidin, Emirel Müminin, Ali ibn Ebi Talib'in cemaline selavat.
Allahümme salli ala محمد و آل محمد.
Və accil. O zaman ki vilayet açıklandı, beyan olundu. El-yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti. Bugün din kemala erdi ve nimetim size tamam oldu. Yani öteki beş tane temelin temel olabilmesi için, öteki beş tane temelin resmiyet kazanması için, namazın, orucun, haccın resmiyet kazanabilmesi için Əli vilayeti, Əhl-i Beyt vilayeti ve möhrü olması lazımdı. Yoksa namaz da namaz değil, oruç da oruç değil, hac da hac değil vilayet olmadığı takdirde. Ve buyurur ki, İslam'ı size din olarak karar kıldım. Bu ve bunun gibi ayetlerimiz imametin olması gerektiğini buyurur. Birkaç tane de aklı delil arz edin, fazla vaktinizi almayayım. Aklı delil, o da budur ki toplumun idareye ihtiyacı var, yöneticiye ihtiyacı var. Bunu biz de kabul edirek. Ehl-i sünnet de kabul edir. Cübbeliler de değil, cübbesizler de değil, sakallılar da değil, sakalsızlar da değil. Buraya kadar tamamdır. İllaki olması lazımdır. Biz de kabul edirek. Hatta ehli sünnet bizden daha çok kabul edir. O zaman ki Peygamber-i Ekrem'in cenazesi ortadaydı, aradılar ve bunlar hardadı bu şeyhin? Bunlar nerededir? Peygamberin cenazesi morgda kalır. Gelin defn eləyeyim. Şimdi dahi ehli sünnet tarihi beyan edir. Nerededir bunlar? Efendim gediblər xəlifə seçməyə. Və devlet sahipsiz qalsın və devlet başsız qalar. İndikilərin iddiası budur. Savunmaları bundadır. Devlet sahipsiz kalsın, devlet başsız kalsın. Neuzubillah, peygamberin bu kadar şuuru yok muydu? Peygamberin bu kadar siyaseti yok muydu? Var idi. Yakın yerlere gittiği zaman halife tayin edirdi. Şimdi vali bir yere kadar gittiği zaman yerine bir tanesini tayin edir ki benden sonra imza yetkisi filandadır. Peygamber kısa mesafeli yolculuklara gittiği zaman halife tayin edirdi. Nasıl olur ki Allah haber verdi, peygamber göçünü hazırla, ölüm yaklaştı. Ama peygamber halife tayin etmesin. Bu akıl işi mi, mantık işi mi, olabilecek bir şey mi? Efendim gelecek Gadir-i Hum'da o hal adamı toplayacak, bir yere kadar bizden beraber gelirler, bir yere kadar gelirler. Bunu da kabul edirler, onlar bizden daha güzel Gadir-i Hum'u derler. Ama gelir orada bir mim koyur, bir cümle koyur ki, oradaki buyurur ki, Men kuntu mevla fehaze aliyyun mevla. Ben kimin mevlasıysam Ali de onun mevlasıdır. Buraya kadar gelir. Ama burada tek bir cümle. Efendim buradaki mevladan kasıt dostu, arkadaştı. Güldürme ya. Alem üstüne güldürme ya. Allah peygamberi o isti yerde, o hal milleti birileri yüz yirmi bin insan değil, orada saklayacak. O çorak yerde, o kuru yerde, o tabiri caizse tehlikeli yerde saklayacak. Allah peygamberini bu şekilde ayetinde tehdit edecek. Diyeceksen demezsen peygamberliğin hiçe gidecek. Peygamberlik vazifesini yapmayacaksın. Ve ve ve. Fakat neymiş? Ali benim dostumdu, arkadaşımdı. Gülünçtü ya, bunu deme bari ya. Buradaki Ali vilayetten kasıt risalet makamı, tabiri caizse imamet makamıdır. Başka türlüsü olmaz. Allah dünya ahiret bizleri Ali evlatlarının yolundan, Kur'an Ehl-i Beyt yolundan kenara salmasın. Ali selavat buyurun. Peygamber-i Ekrem sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem buyurur ki: İnnema meselu ehli beyti fikum meseli sefinetun Nuh fi kavmihi men rakibaha neca ve men tehallafe anha garqa. Nice hadisler var. Dikkat ederseniz Ehli Beyti Peygamber Nuh'un gemisine benzedi. Arap dilinde var. Onlar ki benzetilir, arasında bir sinxiyet olması lazım. Bir sebep olması lazım. Bir delil olması lazım. Niçin Allah peygamberi Ehli Beytini Nuh'un gemisine benzedi? Muhteremler, o zaman Nuh'un gemisinden başka kurtuluş yolu yok idi. Efendim dağa çıkacağım, ağaca çıkacağım, göğe çıkacağım, böyle bir şey yok idi. Ya bu gemiye binip kurtulacağım ya da gark. Gark olacaksın. Boğulacaksan. Burada benzetme yapır. Benim ehli beytim Nuh'un gemisi gibidir. Ayrı alternatif yoktu. Buyurdu Kur'an ve ehli beyt. İkisi emanetimdi size. Birileri hemen başta dedi ki hasbuna kitab Allah. Allah'ın kitabı bize yeter. Tabiri caizse İslam'ın belini kırdılar. Allah peygamberi buyurur Kur'an ehli beytim, Nuh'un gemisi de ayrı yola gidemezsen kurtuluş yolu fakat budur. Ama birileri farklı yönlere çekirler. Ve İslam'da bu şekilde olur. İslam'da bugüne kalır ister istemez.
Son cümlem bu olsun. Elhamdülillahillezî cealena minel mutemessikîne bi velayeti Ali ibn Ebi Talib. İlahi ya Rabbel alemin. Bizleri Kur'an Ehl-i Beyt yolundan kenara salma. Gelin bu meclisten, bu gayretli kişilerin olduğu meclisten, Ali meclisidir. Allah ata anne babalarımıza garik rahmet eyle ki bizleri Ehl-i Beyt dostu olarak dünyaya getirdiler. İlahi bu meclisten onların da ruhlarını şad eyle. İlahi taksiratlar varsa affeyle. Celalın, izzetin hatırına İslam hastalarına da İnşallah acil şifaları inayet eyle. Mevlamız İmam Ali'ye tevessülümüz olsun inşallah. Esselamu aleyke ya Ebel Hasan, ya Ali ibn Abi Talib, ya Hüccetallahi ala halqi, ya Seyyidina ve Mevlana, İnna tevecehna ve isteşfa'na ve tevesselna bike ilallah ve kaddemnâke beyne yedey hacatina ya vecihan. Ay maşallah. İşfâ lana indallah. Hastaların şifası için. Ya vecihan. İşfâ lana indallah. Kabri kenarında inşallah arz-ı edeb edelim. Üç tane âli selavat buyurun. Allah.